Ayasofya, Sultanahmet'e gitmek İstanbul'un çoğu noktası için iki araçlık yol çok şanslı.
Tek tramvay olması.
Önce otobüs, gördüğünüz gibi, sonra tramvay ve Sultanahmet Sultanahmet, Sultanahmet Blue Mosque diye tramvayda anonsunu duyduğunuz durak.
Ve durağı.
Burası bir tarihi yarımada zaten. Sultanahmet Camii, İslam Eserleri Müzesi görüyoruz.
Sultanahmet'te
Sütün, üçüncü Ahmet Çeşmesi, devamında Topkapı Sarayı gibi abidevi eserleri barındıran İstanbul'un kalbi
Aya İrini Kilisesi. Biz bugün
Sultanahmet, sadece Ayasofya. Ama İstanbul'a ayak basan bütün turistlerin de muhakkak uğradığı bir nokta. Ayasofya Camii Kebiri dört yüz altmış yedi yıl birden hesaplayamadım. Fetih'ten bin dokuz yüz otuz dörde o kararnameye kadar cami olarak Müslümanların İstanbul'daki en büyük ibadetgahı olmuş kutsal mekan tekrar cami hüviyetine kavuştuğu için ilk defa büyük bir heyecanla geliyorum.
birinci yıldır
Her hafta belki her uğrama fırsatım oluyor.
her ay
İlk defa cami olmuş haliyle görme fırsatı bulacağım için çok heyecanlıyım. Büyük bir mutluluk. Evet, belki o kararname çoğumuzu üzüyordu. Neden camiye? Belki bir siyasi zaaftı.
yüzümüz olsun.
Dönemin şartlarına göre böyle icap etmişti ama ne mutlu ki bir yıldır cami hüviyetine tekrar kavuştuk. Dönemin şartlarında kararname çıkaran aynı zamanda Cumhuriyeti Devleti olarak tapusunu Ayasofya Camii Kebiri'leştiren de yine aynı iradeydi.
Mustafa Kemal Atatürk resmileşti. İşte aslında o
O vasiyet, o iradenin de bir gereğiydi bana kalırsa. Tekrar cami hüviyetine kavuşturuldu. Müslümanlar, turistler ve de Anadolu'nun her tarafından hala bitip tükenmeyen şekilde akın akın gelen Ayasofya ziyaretçileri.
aslında
Aslında bir buçuk saat olmuş öğlen ezanı okunalı. Bu akın durmuyor. İçeride e, cemaatli olması da öğle namazımızı ve otuz Ağustos iki bin yirmi birde şükür namazımızı Ayasofya Camii Kebir'inde kılacağız. seksen altı yıl müze olan beş yüz sene fetihle, kılıçla e, biz burayı almışız, fethetmişiz, gönülleri de fethetmişiz ve yurt yapmışız. E, başkentin sembolü olarak da Ayasofya'yı seçmişiz. Bütün kandillerde, e, önemli dini törenlerde ve cuma namazlarında padişahlar, devlet başkanları burada arz endam etmişler. Ve sadece hayatlarında değil, vefatlarında da caminin e, haziresinde padişahlar, şehzadeler, din ve devlet büyükleri bulunmakta.
ediyoruz.
Müze olarak da ziyaret etmiş Müslümanlar için, bütün milli düşünceye sahip insanlar için büyük bir heyecandır diye düşünüyorum. Bir müze, bir de cami hali fotoğrafı gidip gidip geliyor gözümün önünden. Ayasofya'nın bin yılları aşan tarihi derinliğini yansıtan bir köşe. Allah'ım sana şükürler olsun.
Saygıdan dolayı aynı ölçülerde
Turist rehberleri.
Kubbe çapı otuz iki buçuk yerden yüksekliği elli altı buçuk. Bakın kubbeden aşağıya doğru inerken kemerlerin aralarında melekler var. Görüyor musunuz? Dört tane melek. Bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü dört meleği? Dört büyük melek değil bunlar. Bunlar Hristiyanlıkta Hazreti
İşin sanat boyutu teferruat belki, belki her şeyi kim bilir ne. Balkonlardan, hatlara, geriden baktığımı hatırlıyorum. Ahşap görünümden.
Tamam tamam sonra ararım o zaman Yasemin'le ararım.
Heyecanım anlatılmaz ancak yaşanır. Müzeye ayakkabıyla değil de, o mermer taşlara değil de halılara çorapla basmak basit bir fark gibi gelir ama geldik öğlen namazı kılacağımız yere ve şükür namazı için.
Benim için büyük bir heyecan. Efendim mihrabın olduğu yer burası. Bizans döneminde yani dokuz yüz on iki burası apsis olarak kullanıldı.
Tüyler ürpertici bir atmosfer. İslam sancağı. Evet, bin beş yüz yıllık mabet ama altı yüz yılı bizim. Ve de sadece biz ihya etmişiz. Harabeden, köhnelikten kurtarmışız. Şaha kaldırmışız. Sadece bizim hakkımız. Sadece.